Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere TLAUNCHER Mod nasıl kurulur, kurulur onu göstereceğim. Neyse, şimdi arkadaşlar ilk öncelikle T-Launcher'ımızı açıyoruz. Ben de zaten açık. Bakın bunu yapmanız gerekli. Burada arkadaşlar e, sürümler sekmesi var. Bunu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar buradan istediğiniz sürümü seçeceksiniz. Bu arada T-Launcher'ımız arkadaşlar son sürüm ol-, olduğundan emin olun. Arkadaşlar mesela diyelim ki bir nokta on iki nokta ikiye arkadaşlar e, mod indirmek istiyorsunuz. bir nokta on iki nokta iki buluyorsunuz ve arkadaşlar burada for yazıyorsunuz gibi. Bunu indirmeniz lazım. Ben Forge Optifine indirdim. Siz Forge indirebilirsiniz ya da e, Forge Optifine fark etmiyor. Şimdi bunu indirdikten sonra, sonra oyuna girmeniz lazım. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar buradaki mods kısmı gelecek. Nerede? Şurada. Şimdi benim benimkinin içi boş arkadaşlar. Bu e, otomatik geliyor zaten. Bunu çöpe atalım. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra yani sürümü indiriyorsunuz, sonra oyuna giriyorsunuz, mods kısmı geliyor. Şimdi tarayıcımızı açıyoruz. Açtıktan sonra arkadaşlar buraya Forge mod yazıyoruz arkadaşlar. Enter diyoruz. Sonra buradaki se-, e, ilk giren sekmeyi açıyoruz. Açtıktan sonra burada otomatik bir sürü mod var gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar burada siz kendi modunuzu da artabilirsiniz de ben otomatik şurada zaten herkesin bildiği modu indireceğim. Modu seçiyorsunuz. Sonra burada files kısmı var. Buna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada kendi sürümünüzü bulacaksınız. Ben bir nokta on iki nokta ikiyi bulacağım. Evet arkadaşlar ben bir nokta on iki nokta ikiyi buldum. Arkadaşlar sonra işte bulduktan sonra işte, e, üstüne bir kere tıklıyoruz. Burada iki tane download seçeneği var. Bakın buradaki download'a tıklayacağız. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizi burada beş saniye bekletiyor şurada. beş saniye beklettikten sonra otomatik indiriliyor zaten. Evet, indiriliyor. Arkadaşlar bakın sizde, e, böyle gelebilir bakın. WinRAR olarak gelirse yapmanız gereken şu. Şimdi ilk öncelikle eğer sizde böyle Java, e, fotosu olarak geldiyse bunu alıyorsunuz. Bir dakika. Bakın T-Launcher'ın buradaki sekmeyi açıyoruz. Sonra buradan mods kısmına gireceğiz. Sonra arkadaşlar tekrar buradan indirdiğiniz modu başlı tutarak getiriyoruz. Mods klasörünün içine atıyoruz arkadaşlar. Attıktan sonra işlem tamam ama eğer sizde WinRAR olarak geliyorsa WinRAR arkadaşlar an, e, masaüstü sitesine getiriyoruz. İşte ana bilgisayar üstüne. Sonra arkadaşlar herhangi bir yere sağ tıklayacağız. Buradan new yani yeni. Buradan folder'e tıklayacağız. Mesela arkadaşlar ben buraya tamam işte mod yazıyorum.
Yani sizde eğer mod böyle indirildiyse arkadaşlar e, klasör oluştur oluşturacaksınız. İsmini kendiniz koyabilirsiniz. Sonra arkadaşlar e, WinRAR'ı açıyoruz. Burada ona blok da bu başka bir şey ama yine işte söylüyorum. Bunun içindeki arkadaşlar kopyalayıp bunun içine atıyorsunuz. Sonra bunu alıp mod kısmına atıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra yani oluyor, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar bakalım gerçekten Allah lan lan. Pardon ya, yanlışlıkla yanlış sürüm seçtim. bir nokta on ikiyi seçmeliydim. Şimdi e, video buraya kadardı. İsterseniz videodan çıkabilirsiniz ya da e, başka başka bir sorun olduysa bunu yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Hızlıca arkadaşlar TLauncher'ın açılmasını bekleyeceğim ve sürümü seçip oyuna gireceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tabi şu an izleme e, çıkıyorsanız e, videodan. Umarım video, e, video hoşunuza gitmiştir. İşe yarar, e, işe yarar, <laughs> işe yaradıysa like atmayı unutmayın. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, buradan bir nokta on iki seçiyorum. Enter game diyorum. Ben de zaten indiril, e, indirilmiş. Sonra arkadaşlar açılmasını bekleyeceğim ve zaten mod e, kısmına gelecek. Yani mod kurmak bu kadar arkadaşlar. Evet, bu kadardı. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Şurada mod kısmından bakabiliriz. Evet, mod buraya gelmiş. Ben şimdi oyuna girip deneyeceğim. Şöyle hızlıca açılmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar başaramaydı, e, başaramadıyız, başaramadıyız, yapamadıyız, <laughs> ya yapamadıysanız arkadaşlar yorumlarda bana belirtin. Beni bir yerden ulaşın arkadaşlar bana. Şimdi envanterimi açıyorum. Gördüğünüz gibi modlar gelmiş. Yani mod gelmiş arkadaşlar, çalışıyor. Bu mod arkadaşlar işte her şeyi nasıl yapılıyor gösteriyor. Ya bu zaten çok kişi, çoğu YouTuber kullanıyor, bilirsiniz yani. Şöyle. Buraya da yapılıyor. Oo, güzel. Neyse arkadaşlar, umarım video çekmiştir. Video size yaradıysa like atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.